OrdanBurdan kanalından herkese selamlar arkadaşlar. BİM marketlerde ekstra indirimler oluyor. Az sayıda ürünler, tarih aralıkları da yaklaşık böyle bir hafta kadar oluyor. Az ürün var ama yine de size haber vermek istedim. 20 Kasım'da başladı, 26 Kasım'a kadar devam edecek. Şu an raflarda Bim'de Activit bulaşık makinesi tableti 50 tane var içerisinde 105 TL. BİM Aktüel'lerde Sleepy yüzey temizlik havlusu iki farklı koku seçeneğiyle 72,50. Ekici ya da Kaanlar markasından tam yağlı lokum kıvamında beyaz peynir 1 kilogramlık 169,50. Markalar bölgelere göre değişiklik gösterebiliyor. Aknas tam yağlı beyaz peynir 750 gramlık kutusu 109 lira. Superfresh ya da Torku, Pratico, Feast ya da Bonfrit soğan halkası, her biri yine farklı markalar 450 gramdır aynı ürün 27,50. Bu da bölgelere göre değişiklik gösterebiliyor. Nedir? Akdeniz'e Superfresh getirirler mesela. Karadeniz'e Bonfrit, Doğu Anadolu'ya Feast, Trakya'ya Pratico, Torku gibi gibi BİM mağazalarının kendi inisiyatifleri. Binvezir tam yağlı klasik peynir çeşitleri 350 gram 109 lira. MZ Ege dürüm çiğ köfte 180 gram 12,50. Destan karabiber 75 gram 39,50. Ruffles patates cipsi 28,50. Lay's patates cipsi klasik bu, baharatlı, sade, yoğurtlu 28,50. Doritos mısır cipsi Turka serisi 27,50. Doritos mısır cipsi var. Bunlar standart, işte takosu, nakosu 27,50. Lay's fırından patates cipsi var 96 gram. Bu da arkadaşlar 28,50. Dediğim gibi az sayıda ürün vardı. Size yine anlatmak istedim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Diğer videolara da kanalda bir göz atın. İyi olur. Hoşça kalın.